Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bilgisayarımıza yeni kullanıcı eklerken şifresiz, mail adresi istemeyen, yani direkt olarak kullanıcının hiçbir işlem yapmadan girebileceği bir hesap nasıl oluşturulur? Daha öncesinde şifre girerek Outlook hesabıyla nasıl hesap oluşturulacağını gösterdik. Bunda ise dediğim gibi şifresiz direkt olarak Outlook hesabı istemeyen, internet bağlantısı istemeyen yeni kullanıcı hesabı nasıl açılır onu göstereceğim.
Windows tuşuna basarak denetim masasına giriş yapıyoruz. Denetim masasına girdikten sonra kullanıcı hesapları kısmını seçeneğini seçiyoruz. Buradan başka bir hesabı yönetin tercihini seçtikten sonra bilgisayar ayarlarında yeni kullanıcı ekle. Buna tıklıyoruz. Bir aile üyesi ekle var. Bu bilgisayara başka birini ekle var. İki tane seçenek. Tabii ki seçeceğimiz bu bilgisayara başka birini ekle. Karşımıza bu şekilde bir ekran çıkacak. Bu kişinin oturum açma bilgilerine sahip değilim. Bunu seçeceksiniz. Çünkü şifresiz kullanıcı oluşturacağız. Basıyoruz ve karşımıza tekrar bir ekran çıkıyor. Microsoft hesabı olmayan bir kullanıcı ekle. Yani şifresiz kullanıcı, internete veya Microsoft hesabına ihtiyaç duyulmuyor. Bu bilgisayarı kim kullanacak? Vermek istediğimiz ismi veriyoruz. Mesela ben Instagram hesabımın ismini veriyorum. Dedex elli beş nokta official. Büyük harf, küçük harf fark etmez. İstediğiniz ismi buraya verebilirsiniz. Bu şekilde verdikten sonra parola girersiniz ya da girmezsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Girmeyeceksiniz tabii ki. Bu şekilde hesabımız oluşturuldu. Ve tekrar Windows'a basıp kullanıcı hesaplarından yeni oluşturulmuş hesabımızı görebiliyoruz. Burada da net olarak gözüküyor. Bastığımızda şifresiz olarak bu hesaba giriyoruz. Umarım anlattıklarım kullanıcı hesabı açarken size bir ışık, bir yol gösterir. Videoma burada son verirken YouTube kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.